Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Belli. Belliyse baba. Tekrar okuyalım. Belli. Belliyse baba. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Baba. Babalık. Tekrar okuyalım. Baba. Babalık. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Balon. Balonu. Balerin. Tekrar okuyalım. Balon. Balonu. Balerin. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bant. Bantla. Bas. Tekrar okuyalım. Bant. Bantla. Bas. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Basmak. Basit. Basitse. Tekrar okuyalım. Basmak. Basit. Basitse. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Burada neler yazıyor? Balık, balıksa, bileğim. Tekrar okuyalım. Balık, balıksa, bileğim. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bilelim, bilsen, bilsek. Tekrar okuyalım. Bilelim, bilsen, bilsek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bilim, bilimin, bildiler. Tekrar okuyalım. Bilim, bilimin, bildiler. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Sabri, Ebru, Abbas. Tekrar okuyalım. Sabri, Ebru, Abbas. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Tuğba, Birol, Beste. Tekrar okuyalım. Tuğba, Birol, Beste. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Burada neler yazıyor? Buket, Buse, Burak. Tekrar okuyalım. Buket, Buse, Burak. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Berrin, Betül, Basri. Tekrar okuyalım. Berrin, Betül, Basri. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bora, Bülent, Berna. Tekrar okuyalım. Bora, Bülent, Berna. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bana, beni, beklet. Tekrar okuyalım. Bana, beni, beklet. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Bekleyin, beklerse, ebe. Tekrar okuyalım. Bekleyin, beklerse, ebe. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Burada neler yazıyor? Abi, bebek, berber. Tekrar okuyalım. Abi, bebek, berber. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Ablası, ablamı. Tekrar okuyalım. Ablası, ablamı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Okuduğumuz bu sözcükleri yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.